Merhabalar, Kıymetli Mutfağa hoş geldiniz. Bugün hafta sonu kahvaltılarınız için size harika bir simit tarifi vereceğim. Gerçekten simidimiz harika oldu. Buyurun yapım aşamasına geçelim. Tarifi hep beraber yapalım.
Simitimizin malzemeleri: bir su bardağı ılık suyumuz var. Suyumuzu ekledik. Bir su bardağı sütümüz var. Onu da ekliyorum kabıma. Yarım su bardağı sıvı yağımız. Bir buçuk yemek kaşığı şekerimiz. Bir tatlı kaşığı tuzumuz. Yumurtamı da ekliyorum. Bir yemek kaşığı da kuru mayamız. Mayamızı da ekleyip şöyle karıştırıyorum. Unumu ekliyorum. Burada da bir yemek kaşığı kadar mahlebim var. Mahlebimi de ekledim. Baharatçılarda bulabilirsiniz mahlebi. Şöyle bir toparlayalım hamurumuzu. Şimdi unumuzu ekliyorum.
Ben yaklaşık altı su bardağı un kullandım. Hamurumuz gördüğünüz gibi oldukça kıvamlı güzel bir hamur oldu. Şimdi ağzına bir kapak kapatıyorum ya da streç film ve yarım saat mayalanması için bırakıyorum. Hamur mayalanırken ben de bu arada susamlarımı kavuruyorum. Tavamızın içerisine koydum. Şöyle kısık ateşte karıştıra karıştıra susamlarımı kavuruyorum. Bu arada hamurumuz da mayalandı. Gördüğünüz gibi oldukça güzel kabarmış. Şöyle bir havasını alalım. Ve hamurumu tezgahıma alıyorum. Hamurumuz bir tepsilik simite göre, yani tam altı tane simitimiz olacak. Böyle büyük, oldukça güzel, tam sokakta satılan simitler gibi. Pazılarımı hazırladım. Şimdi simitimin sosunu hazırlamaya geçebilirim. Bunun için şöyle bir kase alıyorum. Bir yemek kaşığı unum, bir su bardağı suyumuz var. İçerisine üç yemek kaşığı pekmezimi de ilave edip karıştırıyorum ve hazırlıyorum. Susamlarımızı da daha öncesinden kavurduk. Güzelce kızarttık ve soğuttuk susamları. Onu da bir kenara alalım. Şimdi simitimizin yapım aşamasına geçebiliriz. Bütün pazılarımı bu şekilde hazırlıyorum, silindir şeklinde.
Öncelikle bütün simitlerimizi bu şekilde hazırlıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi bu yöntem oldukça da pratik ve kolay. Hemen biraz daha uzatıyorum ve şöyle kendi ekseni etrafında dolayıyorum. Birleştirip birleşim yerinde şöyle elimizle düzeltiyoruz. Bütün simitlerimi bu şekilde hazırlıyorum. Bütün simitlerimi hazırladım. Şöyle tek tek sosumuza güzelce batırıp daha sonra da susama bulayıp tepsime yerleştiriyorum. Bütün simitlerimi bu şekilde hazırladım. Şimdi yüz seksen derecelik fırında pişirmeye gönderiyorum.
Şöyle altını üstünü kontrol edebiliriz. Muhteşem görünüyor. Evet arkadaşlar, şimdiden tepsimizin birkaç tanesi gitti bile. Şöyle bir doku testi yapayım istiyorum. Gördüğünüz gibi simitlerimiz yumuşacık, harika oldu. Umarım siz de denersiniz. Kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğenirseniz çok mutlu olurum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Görüşmek dileğiyle.